Merhaba arkadaşlar, Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Müge Hocanız, A Y T dersimizin sistemler ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz bağışıklık sistemi, özel savunma. Daha önce savunmanın birinci ve ikinci hattından bahsetmiştik. Birinci hatta vücuda giriş engelleniyordu. İkinci hatta vücuda giren her maddeye karşı e, saldırı vardı tanımaksızın. Üçüncü hatta ise artık tanıyoruz. E, ona karşı, o giren yabancı maddeye karşı özel bir cevap oluşturuyoruz. Oluşan cevapta kimler etkilidir? Humoral bağışıklıkta B lenfositler, hücresel bağışıklıkta T lenfositler etkilidir. B lenfositlere baktığımızda kemik iliğindeki kök hücrelerin farklılaşmasıyla oluşuyor. E, fetüs döneminde karaciğerde, doğum sonrası ise kemik iliğinde olgunlaşır diyoruz ve mikrobu doğrudan tanıma özelliği var. Salgıladığı antikorlarla mikrobu dolaylı yoldan öldürüyor. Antijen nedir? Vücuda giren yabancı proteini antijen diyoruz. Antikorsa savunmada etkili e, elemanlar, yani vücuda yabancı olan maddelere karşı oluşturulan özgül savunma proteinleri diyoruz antikor için. T lenfositler ise kemik iliğindeki kök hücrelerin farklılaşmasıyla oluşuyor yine. Olgunlaşmasını nerede tamamlıyor? Timus bezinde. Makrofaj yardımıyla tanıyor ve mikrobu doğrudan lizozim enzimleriyle öldürür diyoruz. Evet, e, bağışıklıkta hastalık etkenine karşı oluşan ilk ve ikinci tepkiler var arkadaşlar. Humoral ve hücresel bağışıklığı bir önceki e, sayfamızda anlattık. Antijen vücuda ilk kez girdiğinde ilk önce onu ne yapıyor vücut? Bir tanımaya çalışıyor. Bir gizli evre var. Daha sonra bir tepki oluşuyor. Kandaki antikor miktarı artış gösteriyor ve tepki oluşuyor. Aynı antijenle ikinci kez karşılaşıldığında tepki çok daha hızlı ve çok daha şiddetli bir şekilde oluşuyor. Bakın kandaki antikor miktarı kısa sürede çok fazla miktara ulaştı. Neden? Çünkü artık o antijene karşı antikorlar oluşmuş durumda. Kan da hazır, tetikte bekliyor. Aynı hastalık etkeni mikroorganizmayla ikinci kez karşılaşıldığında hemen e, vücut tepki vererek hastalanmadan hafif ateşle süreci atlat, atlatabilmemizi sağlıyor. Ama farklı bir antijenle karşılaştığımızda yine onu tanıma süreci, yine e, oluşan antikor miktarı hmm, yavaş yavaş, hani ikinci tepki kadar hızlı değildir, daha yavaş gerçekleşir.
Şimdi o zaman toparlayalım. Humoral bağışıklıkta kimler etkiliydi? Ee, B lenfositler etkiliydi. Bunların ürettiği antikorlar kan ya da lenfle antijenleri ne yapıyordu? Etkisiz hale getirir demiştik. Burada e, özgül antikor salgılayan plazma hücresine, işte bir kısmı da hafıza bellek hücresine dönüşür demiştik. Birincil, ikincil tepkiyi anlattık. Hücresel bağışıklıkta antijenle doğrudan ilişkiye giren kimdi? T lenfositler. Evet, e, bunlar da neyi oluşturuyordu? Hafıza hücrelerini oluşturur diyoruz. Şimdi arkadaşlar aktif bağışıklığa bakalım. Patojen etkenine karşı özgül antikorlar salgılıyoruz ve bu şekilde bir bağışıklık kazanıyoruz. T ve B lenfositleri tarafından gerçekleştiriliyor ve iki şekilde sağlanıyor bu aktif bağışıklık. Hastalığı geçirerek ya da aşılanarak. Hastalığı geçirdiğimizde ne oluyor? Vücudumuza giren mikroorganizmaları, yabancı proteini, antijeni vücut tanıyor. Ona karşı özel antikorlar oluşturuyor. Ee, hazır antikorlar tetikte bekliyor. Tekrar aynı hastalık etkeni mikroorganizma ile karşılaştığımızda vücut daha hızlı bir tepki veriyor. Burada olduğu gibi. Aşılanmada da zaten e, vücuda zayıflatılmış hastalık etkeni mikroorganizma veriliyor. E, vücudun buna karşı antikor oluşturması sağlanıyor. Yine hazır antikorlar tetikte bekleniyor, bekliyor ve e, yabancı proteinle, ona özgü antijenle, bu arada antijen antikor nedir? Anahtar kilit uyumu gibi düşünebiliriz bunu. Her antijenin antikoru kendine özeldir. E, dolayısıyla vücudu aşılamada e, vücudun o mikrobu tanıması sağlanıyor bir anlamda. Tekrar hastalık etkeni aynı mikroorganizma ile karşılaşıldığında vücut daha hızlı bir tepki versin diye. Pasif bağışıklıksa serumla sağlanıyor. Plasenta ve anne sütüyle. Serumda işte başka bir canlıdan alınan lenfositler ve antikorlar e, hastaya veriliyor. Serum hasta kişiye uygulanır ve e, o süreçten kurtulması sağlanır. İki, plasenta ile anne rahminde gelişen bebeğe anne kanından antikor geçmesiyle kazanılıyor. E, ya da anne sütü, anne sütünün koruyuculuğunu duymuşuzdur. Annedeki antikorlar bebeğe neyle geçiyor? Anne sütüyle geçiyor ve bağışıklık kazanılıyor. O zaman toparlayacak olursak aşıda vücuda e, hastalık etkeni mikroorganizma, zayıflatılmış mikroorganizma verilir. Patojen ya da parçası veriliyor. Sağlıklı insana uygulanır ve uzun süreli bağışıklık sağlar. Biz buna aktif bağışıklık diyoruz. Serumsa Kişi hastalanmıştır. O iyileşme sürecinde kendi ürettiği antikorlar yetmiyor. Biz ne veriyoruz buna? Özel antikor veriyoruz. Başka canlılardan oluşturduğumuz özel antikorları veriyoruz. Hasta kişiye uyguladık. Kısa süreli bağışıklık sağlıyor. Hastalıktan iyileşme de etkili. Buna biz ne diyoruz? Pasif bağışıklık diyoruz. Evet, bağışıklık sistemi hastalıklarına bakacak olursak alerjiler, otoimmün hastalıklar, vücut kendi hücrelerini yabancı gibi kabul edip saldırıyor. AIDS yine e, bağışıklık sistemi hastalıklarıdır. Sorularla pekiştirelim. E, şemada bir mikrop türüne karşı etkili olan serumun elde edilme yöntemlerinden biri verilmiş. X mikrobu e, hayvana enjekte ediliyor ve bu antijene karşı antikor üretimi sağlanıyor. Daha sonra kanı, alınan kan santrifüj edildiğinde e, üstte ne kalıyor? Sıvı kısım kalıyor. E, bunu ayrı bir kaba alıyoruz ve kan serumu elde ettik. Buna göre kan serumu aşağıdaki durumlardan hangisinin gerçekleşmesine neden olmaz? Şimdi bu kan serumunu hastaya verdiğimizde hastanın daha çabuk iyileşmesini sağlarız. Hasta ne kazanıyor bu sayede? Pasif bir bağışıklık kazanıyor. İnsanların tüm hastalıklara karşı dirençli olmasını tabii ki sağlamaz. Burada hasta kişiye aslında bir anlamda ne e, takviyesi yapıyoruz? Antikor takviyesi yapıyoruz hastalıktan daha kolay kurtulabilmesi adına. Diğer şıkları da inceleyelim. Bazı hastalarda alerjik durumların ortaya çıkmasına sebep olabilir. Çünkü e, farklı bir canlıdan alıyoruz. Protein yapılarımız uymuyor. Hastalığa neden olan mikroorganizmaların e, çökeltilmesi de hmm, sağlanır. Cevabımız Ceyhan. Antijen antikor tepkimelerinin özgüllüğü hangilerinin gerçekleşmesine katkı sağlar? Hemen bakalım. Spesifik bağışıklığın kazanılmasında etkilidir. Türler arası benzerliklerin saptanmasında, organ nakillerinde alıcı ve vericinin belirlenmesinde etkilidir. Antijen antikor tepkimesini böyle anahtar kilit uyumu gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Her antijene karşı özel antikorlar oluşuyor. Bu e, savunmanın üçüncü hattında görmüştük değil mi? İnsanlarda bir mikrop türüne karşı oluşturulan ikincil tepkinin daha hızlı olmasına birinci bulaşmadan sonra hangisinin gerçekleşmesi neden olur? Daha hızlı bir tepkinin oluşmasını e, sağlayacağız, sağlamak istiyoruz. Bu e, nasıl oluyordu? Vücut e, giren yabancı mikroorganizmayı, antijeni tanıyordu. Ona karşı antikor oluşuyordu. E, işte hafıza hücreleri, bellek hücreleri oluşuyordu, değil mi? Bizden istenen ne? Hangisinin gerçekleşmesi ikinci tepkinin daha hızlı olmasına neden olur? Ne diyoruz? Hafıza hücrelerinin oluşması diyoruz. Cevabımız Ceyhan. Diğerlerini eliyoruz. Evet, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Hoşça kalın.